Merhaba. Safegas'ın yeni model sg-03 gaz dedektörünü size göstermek istiyorum. Yeni modelimiz şu şekilde. Kutu içerisinden cihazla ilgili garanti belgesi, kullanım şeması ve teknik özelliklerin yazdığı bir belgemiz de çıkıyor. Cihaz 2 yıl garantili. Üzerinde yazdığı gibi kullanım süresi de 5 yıldır. Bu cihazın diğer modelden farklılığını da şuradan görebiliriz. Hatta çıkartayım. Baktığımızda kasası birazcık daha küçülmüş. Buradaki led lambalar şu şekilde gizlenerek daha estetik bir görüntü sağlanmış. Lazer baskılarımız daha iyi. Arkasını çevirdiğimizde de gördüğünüz gibi vidalar yok. İki taraftan montaj için deliğimiz var. Burada tek tarafta var. Plastiğimiz daha iyi. Daha pürüzsüz, daha parlak bir yüzeyi var. Markamız da burada kabartmalı. Daha kaliteli, şık bir duruş sergilemiş. Şimdi cihazımızın özelliği şöyle, size bunu açtıktan sonra şunu göstereceğim. Şimdi burada cihazımızı fişe taktık. Bekleme süresini tamamladık. Yeşil ışığımız yandı. Fişimizi taktığımız yerin yanında bir kablo daha çıkıyor. Bu kablo solenoid gaz valfine bağlamak için veya siren, aspiratör gibi cihazlara bağlamak için kontak çıkış kablosudur. Biz bu kabloyu solenoid vanaya bağladık. Gaz kaçağı durumunda bu gaz valfini de doğalgaz sayacınızın oraya taktığınızda gazınızı otomatik olarak kesecektir. Şuradaki gaz kesilmişse eğer mandalı yukarıya doğru çekerek tekrar valfi açabilirsiniz. Şimdi bunu size şurada ufak bir testle çakmak gazı ile göstereceğiz. Şuradaki mandal dikkat ederseniz atacak.
Evet. Şimdi bunu daha yakından görmeniz için tekrar kurdum. Dedektörü şöyle alayım. Mandala dikkat edelim. Atıyor. Öterken çekemezsiniz bunu. Çekseniz de geriye düşer. Ses kesildi. Tekrar kuruyorsunuz. Zaten kurarken sesi de duyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi hemen tepki veriyor. Şimdi kurarken tekrar ses çıkacak. Evet. Şimdi size bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Bu cihazlarımızı biz çakmak gazıyla burada videoda test ediyoruz. Doğrudur. Siz de doğalgazda test ediyorsunuz. Fakat doğalgaz testinde bu cihazı aygazın üstüne tutarak test yaparsanız cihaz size tepki vermez. Bu Safegaz'la alakalı bir durum değil. Diğer markalarda isimlerini saymayayım. Hangisini koyarsanız koyun ötmez. Şimdi bunun da bir testi var. Kabin testi olarak geçiyor. Bununla ilgili de ayrıca bir video yapıp gerekli bilgilendirmeyi yapacağım. Ama ocağın üstüne tuttuk. Bu cihaz tepki vermiyor. Neredeyse zehirlenecektik gibi söylemler var. Bu söylemler gerçekçi değildir. Testi yanlış yaptığınız için cihaz gazı algılayamıyor. Bununla ilgili videoda gerekli açıklamaları yapacağım söylediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.